Büyükşehir Belediyesi üreticilerin daha bilinçli üretim yaparak sağlıklı ürünler alabilmesi için Elmalı'da örtü altında biyolojik mücadele eğitimi gerçekleştirdi.
Amacımız üreticileri örtü altı sebze yetiştiriciliğinde bilinçlendirmek, daha az kimyasal uygulamalarını, daha organik ve iyi tarıma uygun metotları benimsemelerini ve alışkanlık haline getirmelerini sağlamak. Aynı zamanda sarı mavi tuzak desteği yapıyoruz. Bugün buraya yaklaşık 2500 adet tuzak getirdik.
Bizim seralarımız var. Böcekleri biz de kullanıp biz de fayda görmeyi düşünüyoruz. Önce biz böyle bir şey görmedik. Yeniye biz de böcek alıp biz de ilaçlamayı az yapıp böceklerden yararlanmayı düşünüyoruz. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize bilgilendirdi. Bizim köyümüzde böyle bir bilgi yoktu.
Bildiğimiz şeyler de var ama tabii eksik olduğumuz yerler de var. Bilgisizlikten dolayı yaptığımız zararların aslında olmaması gerektiğini öğrendik. Muhittin Böcek Başkanımıza teşekkür ederiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.